Erdemiyetder Dernek Başkanı Gökhan Çiftçi, Diyarbakır Görme Engelliler Birlik ve Beraberlik Derneği'ni ziyaret etti.
Erdemiyetder Dernek Başkanı Gökhan Çiftçi, Diyarbakır Görme Engelliler Birlik ve Beraberlik Derneği'ni ziyaret etti. Görme Engelliler Birlik ve Beraberlik Derneği Başkanı Abdülhadi Koçlar'dan Diyar T V'ye derneklerini tanıttı. Derneğin bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bu yana faaliyet gösterdiğini söyleyen Koçlar'dan yaşadıkları maddi sıkıntıları dile getirdi. Buradan Diyar T V aracılığıyla kendilerine destek olunmalarını istedi.
Herkese selamun aleyküm. Erdemli İnsan Yetiştirmeye Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak bugünkü ziyaretimizi Görme Engelliler Birlik ve Beraberlik Derneği'ni ziyaret ettik. Abdülhadi Bey ile Başkanı Abdülhadi Bey ile görüşeceğiz. Onların duygu ve düşüncelerini alalım öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz Abdülhadi Bey?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz, şeref vermişsiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Derneğimiz bin dokuz yüz yetmiş altıdan şimdiye kadar Diyarbakır'dayız.
Evet.
Görme engellilere yardım amacıyla
Görme engellilere yardım amaçlı bir dernek yani.
bir dernektir.
Evet.
Herhangi derneğimizin bizim vilayetten, vali, valilikten bir yardım almamışık.
Evet.
Çok defalarca başvuru yapmışık.
Başvuru yaptınız.
Burada iki ay önce yine Vali Bey'e gittim. Sayın Valimize gittim, ziyaret ettim. Sayın Vali Bey bizim notumuzu da aldı.
Evet.
İnşallah bize yardım elini uzatıyor.
İnşallah. Öncelikle dernek olarak e, eksikleriniz nelerdir en çok? Böyle baktığınızda şu anda en büyük eksiğiniz nedir? Ne yapmak istiyorsunuz dernek olarak?
Şu, şu anda şu anda sadece eksikimiz,
Evet.
biz Diyarbakır büyük iş adamlarına çağrı yapıyoruz.
Evet.
Tek benim derneğim değil, çok bütün derneklere, muhtaç olan derneklere elini uzatsınlar.
Bütün derneklere. Allah razı olsun.
Derneğimizin bizim şu andaki bizim mevcut dernekte her şeyimiz var.
Evet.
Yani derneğin eşyalarına ihtiyacım yok.
Evet.
Her şeyimiz var.
Bilgisayarımız var, yazıcımız var.
Evet.
Sadece bizim bir eksiğimiz paramız yok.
İnşallah o da olur Allah'ın izniyle.
E valla biz de umut ediyoruz inşallah. Çok bir arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. on sene yakın bizim derneğimizin kirasını o ödedi.
Evet.
Çok değerli, muhterem bir iş adamımız Sayın Mücahit Can Bey'le. İnşallah o da bu televizyonu izleyecek. Ona çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Minnettarız.
Allah razı olsun.
İnşallah bir daha elini bize uzat diyor.
İnşallah.
Hafızlara, muhtaçlara kim elini uzatırsa Cenab-ı Allah onlardan razı ola. Ben görme, ben görme engelli değilim.
Önemli. Evet.
Sadece görme engellilere gönlümden hizmet etmeye razıyım, kabul ediyorum. Onlara, onlara, onlara hizmetçiyim. Onlara ben hizmet ediyorum. Onların dualarına Cenab-ı Allah inşallah bizi affeder, başlar.
İnşallah. Amin. Amin cümlemiz. Ee, gerçekten yaptığınız çok kutsal bir görev. Allah inşallah muvaffak eder. Allah inşallah yaptıklarınızın karşılığını size onun rızalığıyla, hoşnutluğuyla, sevgisiyle karşılık verir. Bizim duamız böyledir.
İnşallah.
Biz elimizden geldiği kadar sizin sesinizi duyurmaya çalışacağız.
İnşallah. İnşallah.
Duyuracağız da inşallah.
İnşallah.
Ee, bize düşen bizim kardeş olduğumuzu hatırlamaktır. Birbirimizi ziyaret etmektir. Biz geliyor, geliyoruz. İnşallah siz de buyurun gelin derneğimize, bir çayımızı için. En azından hep beraber kardeşlerimizle gelin.
İnşallah. İnşallah. He, inşallah. İnşallah.
Elimizden geldiği kadar birbirimizle bir ve beraber olmaya çalışalım inşallah.
İnşallah. İnşallah. Tekrar hoş gelmişsiniz.
Allah razı olsun.
Safalar getirmişsiniz.
Allah razı olsun.
Çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk. Çok şeref bulduk bu arada.
Çok memnun oldum. Şeref verdiniz.
Allah razı olsun.
Bizi tanıdınız. Allah da sizi tanıya.
İnşallah. Amin inşallah.